Pek önemli değil. Kafa yedim ananı.
Vurdum onu. Oo, hepsi C'deler.
Mi double gelir, double gelir, double'ı bırakma. Double geliyor hani.
B'de biri var ha.
Allah.
Aldım onu.
Nemo'da.
Uf, felaket vurmuşum.
Bana, Bana ne onu vurun, ben gerisini oynarım.
Allah.
Neon'u da vur.
Ya harbi mi diyorsun ya? Orospu ya. Abi al.
Kuruyorlar B'ye.
Pingim çıktı.